Hepinize merhaba gençler. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. En son ne yapmıştık, neler yapmıştık bir hatırlayalım. Şimdi Minecraft'ta ne yaptık ya en son ben de unuttum. Geçen hafta ne yaptık? He, geçen hafta madenlerdeydik. Bol bol demir bulduk diye hatırlıyorum. Bakalım. Lan tuşları da unutmuşum. Ben yirmi sekiz tane burada. yirmi sekiz tane olmaması lazım ya. He, çünkü demiri bulduk. Her şeyimizi de demir yaptık bu arada. Elmas bulduk. Bir tane elmas artık ee, nedir onun adı? Kılıcımız var. Onu da yanımıza aldık. Üstümüz tamamen zırhımız el şey demir. Şimdi uyuyup uyanalım. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde ya şu inekleri öldürüp bir ee, artık Enchanted odası, şu kitap yapıyoruz ya, onu yapmamız lazım. Ya da bu ne lan? Bakır külçesi düştü adamdan. Ya da artık bir şöyle şu taraflara doğru gidip yeni bir köy şey bulmamız lazım. Yani bize bir kitap lazım, kitaplık lazım. Ee, onu da nereden bulacağız? Ya köy bulacağız ya kendimiz yapacağız. Şu tarafa doğru gittik, sağa doğru. Bir de şu tarafa doğru gidelim diyorum. Şöyle ölmeden. dokuz tane ekmeğimiz var. Sanırım yeter. Yetmezse de gözetleme kulemiz. Dur lan, kafam döndü. Ha, burada. Biz şöyle gideceğiz. Hop. Şöyle bak, buranın tepesine bir çıkalım bakalım neler var. İnekler var, koyunlar var, kuzular var. Oğlum yavaş ya. Dört adımdan düşüyorsun hala ölüyorsun ya. Eskiden böyle değildi diye hatırlıyorum ya.
Artık silahlarımıza da yani büyü basmamız lazım. Çünkü Nether'a gideceğiz. Nether ne değildir. Nether'a... Oo, şunları alalım. Bunlardan kabak tatlısı yok, kabak bal kabağı tatlısı yapıyoruz. Selam kardeş. Gel ulan buraya. Kaçamazsın. Kaça. Oo. Üf. Görüyorsunuz değil mi? Burada bir burada bir oluşum var. Aa bak, biyom değişti. Demek ki farklı bir yere gidiyoruz. Sen ne yapıyorsun burada? Sen niye çıkıyorsun buraya? He? Ben çıkıyorum, sen niye çıkıyorsun? Çok korktum burası da öyle diye. Kar biyomuna geldik. Ne kadar böyle çok yarık var ya. On ne? Bura ne lan böyle? Bura benim geldiğim yer mi? Değil. Olamaz. Ay. Çok korktum, düşecek zannettim. Birazcık acıkmışız. Şöyle bir karkut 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 ekmek yiyelim. Şunları... Allah! Ne oldu lan? Donuyorum. Bir dakika. Ama buza mı düştüm lan ben? Ne oldu?
Böyle bir olay mı varmış ya? Ben ilk defa duydum. Vallahi korktum ya. Ne bu? Benim düştüğüm şey. Ha bak yine düşeceğim. Yine düşüyorum. Yine düşecek gibiyim. Oğlum bırak lan beni. Neyse buradan bir gidelim ya. Ben böyle bir şey ilk defa yaşadım ya. Ne oluyor orada? Buzun içerisine mi düşüyorum acaba? Olay ne yani orada? Onu anlamadım. Ağacın tepesine bir çıkma lan oğlum. Şu ağacın tepesine bir çıkayım. Allah Allah. Aa bura ne? Heh, zaten aradığım yeri de buldum. Aradığım yeri buldum. Böyle bir şey arıyordum. Onu da buldum. Şu elmas kılıcımızı bir çekelim. Bal kabaklarını ben bir alayım gençler. Bu ne? Bak otomatik tarla sistemi yapmış bu herifler. Oo, selamun aleyküm dayı. Oğlum bunlar korsan mı lan? Ne lan bunlar? Ben şöyle üç beş bir şeye bakacağım ya müsaadeniz olursa. Sağ ol. Dilenci değilim, yanlış anlamayın. Böyle bir gezmeye geldim yani. Fakirmiş bu. Hani lan senin dolabın? Dayıcım merhaba, nasılsın? Hmm, yok, teşekkür ederim. Hmm, burası bunun camı da var ya Rabbi. Camı da ooo. Oo, oğlum ne güzel lan bu. Benim de niye yok kamp ateşi? Dur onu eve gidince bakacağız. Şimdi merhabalar, merhaba. Şu eve girdik mi lan?
Selamun aleyküm. Dilenci değilim. Kesinlikle yanlış anlamayın. Oğlum bu ne saçma bir yerleşim lan böyle. Yetişemem tabi oraya. Neyse şuralara bakalım. Oo, kedi var. Merhaba. Abi hani sizin şu dolabınız, molabınız, kitaplığınız yok mu? Ne cahil insanlarsınız ya. Lan bir tane kitaplık koyun ya şuraya. Hani apartman gibi ama bunun devamı nerede ya? Hmm. Adamlar apartman sistemine geçmişler arkadaş. Resmen selamun aleyküm. Ya gerçekten mi yani? Odun mu saklıyorsun sen evinde? Tuh. Bura ne lan? Oo, eğrelti otu var. Hani abi bu köyün bilmişi, bu köyün ee, bilgini, bu köyün akıl danışanını nerede ya bu adam? O golem var. Biz de golem yapalım mı? Pisi pisi pisi. Ya golem yaparız da. Herhalde şu uzun yer. Ana elmas var ha. Golem yaparız da. Çok fazla demire ihtiyaç var ya. Vallahi. Ben şurada bir yerde uyuyacağım. Lan burada da acilen yataklı bir yer bulmam lazım. Ben burada uyuyacağım. Ona göre. Direkt atladım ki <laughs> kimse yatmasın. Yoksa birisi yatınca kaldıramıyorum sonra. Pisi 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 pisi. Oo çiftçi kardeş kolay gelsin.
Golemciğim sana da kolay gelsin kardeşim. Sen köyü korumakla yükümlü bir kardeşimizsin. Bu ne lan? Haritacılık masasını alalım. Bilinmeyen harita. Gideriz. Bilinmeyen yolculukları severiz. Al beni. Bura niye böyle? Şey var zannettim. Buraya baktık. Çiftçi kardeşimizin evi, yuvası. Ondan sonra ne lan? Benim bunu da vereyim. Golem kardeş, müsaaden olursa. Oğlum bu ne lan? Çam fidanı. Bizim evin orada çam yetiştirelim mi? Çam yok bizim evimizde. Ver. Yetiştirelim. Dur. Saygılar abi. Seninle şu an sataşamayacağım. Sen nesin ne? Ufak kedi misin sen? He? Sen büyüyünce kaplan mı olacaksın sen? Gerçekten bir köyün bir alimi falan yok mu ya? Ya kimse kitap okumuyor mu arkadaş? Bu köyde nasıl öğrendiniz bu meyve sebzeyi yetiştirmeyi ya? Selamünaleyküm. Ya dayı bir git Allah'ın aşkına. Nereye girdim, nereye girmedim bilemiyorum senin yüzünden. Hop. Bura ne? Buraya girdik mi? Bak girmemişiz. Bal kabağı tohumuna gerek yok ya. Şunu al. Bu ne? Büyük eğrelti ot. O zaman bunun aşağısına da girmedik. Ha, aşağısına girmişiz. Selam dostum. Hiçbir şey yok. Lan ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. O zaman sağlıcakla kalın çiftçi kardeşler. Yani pek bir şey çıkmadı köyünüzden de. Bir ne bileyim bir kitap okusaydınız bir iki Bilgi dağarcığınız genişleseydi fena mı olurdu? Yo. Buraya baktık ya. Bu taraftan gelmedik biz. Yani şu, bakın biraz şu tarafa gidelim. Gidiyorum. Gidiyorum, salın beni. Ulan bir tane kitap okuyan yok ya koca köyde. Tavşan ne yapıyorsun kardeş? Ya bu eskiden, dur lan yavaş. Eskiden bir kitap olurdu ya köylerde. Kitaplık olurdu. Böyle bol bol kitabın olduğu evler olurdu. Ne oldu bunlar arkadaş? Bizim ev ne tarafta ya? Böyle azıcık gidelim bakalım. Yine kaybettik evimizi. Hayır, gece de olursa yatağı da oraya yaptık ya. Ne yapıyorsun lan? Acıkmışız, bir yemek yiyelim hemen. Hızlıca bir yemek yiyelim. Ya şu evin koordinatlarına bir bakayım. Allah. Yok yok. Her zaman diyorum ki ilk girdiğimde şu evin koordinatlarına bakacağım. Her zaman unutuyorum. Yine bilgisayar uçuşa geçmek üzere. Ya bu kadar çiçeği niye koydunuz arkadaş? At şunu. Krizantem. Siz benim elmas kılıcımı gördünüz mü? Vallahi keserim ha. Gel lan buraya. Ona tek atmadı. Şunu. Niye tek atmadı? Çünkü boş bir şey basmamız lazım buna. Ya şu evin koordinatlarına nasıl bakmam ya? Gerçekten bu akılsız başın cezasını ağaçlar çekiyor. Şey ağaçlar diyorum lan. <laughs> Ayaklar çekiyor. Akılsız başın cezasını ağaçlar çeker diye bir söz türettim. T D K'ya haber edin.
Sanırım bizim ev şu yanda. Azıcık bana öyle geliyor. Bak. Buraya tahtadan yapı yapmışım. Gördün mü? Bu da demek oluyor ki eve yakınım. Bak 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 bak. Ben mi yapmışım lan onu? Dur bakın, merak ettim. Ay koçum var. Kapı falan da yapmışım bak. Kapat. Ya bu tarafta ama o tarafta değil, şu tarafta. Ya çünkü biyom farklı, biyom. Yani nereden biliyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Orada çamlar var. Bizim evin etrafında bir tane çam gördünüz mü? Yok. Normal ağaç. Ha bak. Ulan bu gözet. Ya şu kulenin gözünü seveyim ya. Allah. Bak buraya atmışım. Yüzyıllardır burada duruyor. Tahta, mızrak, kazık şey. Neydi onun adı? Kazma. Ne kadar çabuk acıkıyorsun ya. Bunlar ne lan? Oo, selamun aleyküm. Şu şeyi iyi ki yapmışım ya. Ne, ne kulesi dediydik buraya ya? Gözetleme kulesi değil de. Lan sen burada ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan gündüz vakti? Vallahi keserem seni ha. Oo gençler, selamun aleyküm. Nasılsınız? Nasılsınız ya? Özledim sizi ya. Allah Allah. Çocuk sen ne yapıyorsun burada? Geliyorum, beni bekleyin beni. Evet, bu da böyle bir maceraydı. Yine bir kitap bulamadık. Evet, bulamadık. Ne yapacağız? Yapacak hiçbir şey yok. Elmas bulduk, zümrüt bulduk. Haritacılık masası bulduk. Ne işe yaradığı hakkında en ufak bir fikrim yok. Zil var. Harita var. Bunu açacağız. Şuraya koyalım.
Ama bir sonraki bölümde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.